Namık Bey'le aranız nasıldı Gülsüm Hanım?
Babama yaptıklarını öğrendikten sonra nasıl olmasını bekliyorsunuz?
Ondan önce yakındınız yani.
Hayır, hiçbir zaman iyi değildi. Artık yüzünü bile görmek istemiyorum. Tek isteğim bir an önce yakalansın ve cezası neyse çeksin.
Adaletin elinden kaçamaz, merak etmeyin. Tabii sizler de bize yardımcı olursanız işimiz daha kolay olur. Mesela Namık Bey'e yardımcı olabilecek birilerini biliyor musunuz? Gülsüm Hanım, bana bir şey söyleyeceksiniz herhalde. Ya da bir isim.
Hayır. Yani ona yakın olabilecek herhangi birini tanımıyorum.
Anladım. Peki ya Ferhat Bey? Dayınızla arası iyiydi diye biliyorum. Hatta tırnak içinde sağ koluydu denebilir.
Evet, öyleydi.
Namık Bey Ferhat olmadan adımını atmıyordu, doğru mu?
Yani olabilir. Pek umurumda değil açıkçası.
Kim umurunuzda değil? Dayınızın yaptığı ortada. Babanızı öldürdü. Dayınız mı, Ferhat Bey mi?
Siz ne sormaya çalışıyorsunuz savcı bey?
Namık Bey'in kaçmasına Ferhat Bey yardımcı olmuş olabilir mi? Gülsüm Hanım, bu sessizliğinizi evet olarak algılıyorum.
Yok. Yani sanmıyorum.
Yani emin değilsiniz.
Hayır eminim. Eminim yani böyle bir şey yapmamıştır. Namık'ın kaçmasına yardım etmemiştir abim.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bitti mi?
Bitti, Hülya ile konuşuyorlar. Sana ne sordu? Herkese ne sorduysa onu sordu.
Namık'ı birkaç güne yakalarlar. O tutuklanınca da mevzu kapanır. Biz de kendi hayatımıza bakarız.
Hiçbir şey olmamış gibi burada yaşamaya böyle devam mı edeceğiz?
Ya ne yapacağız Gülsüm?
Ya burası babamı öldüren adamın evi Abidin.
Benim de evim.
Abidin haklı. Burası sadece onun evi değil. Benim de evim, sizin de eviniz.
Anne gerçekten çok tuhafsın ya. Gerçekten çok tuhafsın. Ya nasıl bu kadar kolay kabul edebilirsin? Nasıl bu kadar böyle hemen ayak uydurabilirsin? Ben gerçekten anlamıyorum. Sen de biliyordun değil mi? Yıllarca sakladın bizden. Polis geldiğinde de hiç şaşırmadın zaten.
Haddini aşıyorsun Gülsüm, saçmalama. Ben de sizinle beraber öğrendim. Bilsem susar mıydım?
İnşallah öyledir anne. İnşallah öyledir. Yoksa senin asla yüzüne bakmam. Seni asla affetmem.
Gülsüm, yeter.
Kavga etmenin sırası değil.
Bence de hiç sırası değil. Hepimiz kötü olduk bugün. Asıl şimdi birbirimizin yanında olmamız lazım. Asıl şimdi aile olmamız lazım.
Anne zaten biz bir aileydik. Fakirdik ama aileydik. Babamız başımızdaydı. O Namık her şeyi mahvetti. Sonra da tuttu peşinden bizi buraya getirdi. Abim de ona uydu, sen de ona uydun. Bir tek Yiğit abim ya. Bir tek o ona boyun eğmedi. Ben artık kime neye inanacağımı şaşırdım.
Geçmiş olsun. Sizle tanıştığıma çok sevindim aslanım.
Ben de. Bitti herhalde işiniz.
Tekrar görüşeceğiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Herkesin tek tek ifadesini aldı. İşi uzadı herhalde.
Biz de alalım bakalım. Yeter nerede?
Herkes salonda Ferhat Bey.
Ferhat, iyi misin?
Asıl sen iyi misin? Namık Emirhan babamızı öldürmüş. Şaşırdın mı duyunca?
Hep aynı şey.
Efendim?
Hep aynı şey diyorum. Hep başkası suçlu. Değil mi abi?
Sadede gel bakayım sen. Korkma, sadede gel bakayım.
Öfkelendin mi abi?
Sadede gel!
Babamız, bizim canımız, ciğerimiz, dayı dediğimiz adam tarafından öldürülmüş. Kızdın mı? Ama sen bir kere olsun kendine dönüp de benim bir hatam var mı diye sorma. Çünkü Ferhat Aslan hiç hata yapmaz, hiç yanlış yapmaz. Hep doğrudur. Yanlış ya annemdir, ya Yiğit abimdir ya ben. Ferhat Aslan hep doğrudur, doğrunun yanındadır, doğru yerdedir. Yıllarca babamızın katilinin yanında yaşatmışsın bizi. Onun için çalışmışsın, onun ekmeğini yedirmişsin bize. Ama senin yine de hiçbir suçun yok, öyle mi?
Gülsüm.
Neymiş bakayım benim suçum?
Yanlışın yanında durmak. Yiğit abim yıllarca ona karşı savaştı. Ama sen ne yaptın? Hep onu engellemeye çalıştın. Her şeyini bildiğin, her işini yaptığın adamın nasıl bir adam olduğunu göremedin. Ne düşünüyoruz, biz ne istiyoruz hiç umurunda değil değil mi? Hiç umurunda değil. Varsa yoksa Ferhat Aslan. Senin düşündüklerin, senin istediklerin. Hep senin düşündüklerin. Sen kimseyi suçlayamazsın. Bırak! Kimseyi suçlayamazsın. Annem üç çocuğuyla ortada kaldı. Allah'tan Yiğit abim. Allah'tan Yiğit abim var ya. Onun peşine düştüm. Bütün foyasını ortaya çıkardı. Bırak! Ne olup bittiğini bilecekti. Anlıyor musun? Bizi Namık'ın hayatına mahkum ettin. Sağ koluyum dedin, anlayacaktın. O adamın nasıl bir pislik olduğunu bile bile yanında yaşadık senin yüzünden.
Yeter Gülsüm.
Hep senin yüzünden. Sen ona benzedin. Ne isterse yaptın. Gaddar oldun, acımasız oldun, onun gibi oldun. Sen kolayı seçtin. Ama Yiğit abim öyle yapmadı. Dediğini yaptı, yakaladı. Kaçsın yine yakalayacak. Sen ona engel olmaya çalışsan da o cezasını çekecek.
Tamam Gülsüm.
Tamam değil anne. O katil yakalanana kadar hiçbir şey tamam değil. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.